An itibariyle kızımın anılarıyla dolu sayfasına el koyuyorum. Başka türlü binbir emek ve heyecanla çekmiş olduğum bu videoları nasıl paylaşabilirdim ki? O zaman bir evin yapım serüveni diyerek başlıyorum. İki seçeneğimiz vardı. Ya bir apartman dairesi seçecektik ya da bahçemize yeni bir ev inşa edecektik. Zoru severiz diyerek ikinci seçeneği yaptık ve uzun yorucu bir yola girdik. Evin temelinden itibaren çekmeye başlamıştım. Her aşaması benim için kıymetliydi. Bu görüntüleri uzun bir video yapmaya çok yaklaşmıştım ki başıma o talihsiz olay geldi. Ev taşınırken telefonum çalındı ve temelden çekmiş olduğum neredeyse bütün videolarım gitti. Geriye yedeklediğim bu 3 video kaldı. Neyse ki bu olay beni yolumdan edemezdi ve bu videolarım da yeterdi. Evin inşaat halini gördünüz ve şimdi tam tamamlanmış olmasa da eksikleri lütfen <laughs> görmezden gelelim. Evimizin son haline beraber bakalım. Son haline geçmeden önce şöyle dışarıdan çekmiş olduğum son videomu göstermek istiyorum. Bu görüntüyü de telefonum çalınmadan önce çekmiştim. Burada sadece evin kapıları falan kalmış. Bütün kaba ince işçilik neredeyse bitmiş. Hadi içeri geçelim Azra, koş. Ve sonunda evimiz hazır. Biz evimize yerleştik. Şöyle kapıdan girdiğim gibi bu uzun koridor. Hemen sağ tarafa geçiyorum. Sağ tarafta mutfağımız var. Bu şekilde dolapları beyaz, ara fayans tezgahı da siyah tercih ettik. Şöyle göstereyim. Mutfağımız büyük, çok güzel oldu. Şuradan da bahçeyi pek göstermek istemiyorum. Büyük bir inşaattan çıktı tabii. Hafriyat kamyonları, kepçeler sürekli gitti geldi. Bütün çimenlerimiz, yerler hepsi mahvoldu. Bahçeye de bir el atacağız ama birazcık zaman lazım tabii. Daha yeni inşaattan çıktı. Şöyle. Daha çok eksikler var bu arada. Şu görmüş olduğunuz borular da doğalgaz boruları. Daha burada maalesef ki doğalgaz yok. O yüzden biz alt tesisatını yaptık. Daha sonra sıkıntı yaşamamak için. Böyle doğalgazın gelmesini bekliyoruz. Şuraya doğalgaz gelecek. Böyle buraya güzel bir masa düşünüyoruz. Kapılarımızı da böyle düz beyaz tercih ettik. Arada şöyle çizgiler var. Evet, burası mutfağımızdı. Birazdan ben fiyatlarla ilgili de bilgilendirme yapacağım. Şöyle Azra gel. Evet, kapıdan girdim. Şöyle şu kapıdan girdim. Sağ tarafta mutfak. Daha sonrasında devam ediyorum. Bunlar da yine doğalgaz boruları, petek boruları. Şöyle sol tarafta, soldaki ilk kapıda salonumuz var. Şöyle ferah bir salon oldu. Şu uzun pencereye bayılıyorum. Gelen herkes de çok beğeniyor. Sabahları burada çay kahve içmek çok keyifli oluyor.
Şu şekilde. Şöyle salonumuzda. Bu arada şu kafaları da ben Afrika'dan getirmiştim. Çok severek almıştım oradan. Bir aralar eşim orada görev yapıyordu. Ben de orada bulunmuştum ve o zaman almıştım. Şu koli de <laughs> çocuklar dün akşam böyle yaptı. Ah, ne oldu? Böceği mi çalıştırdın sen? Evet, burada bir böcek var. Dur ama orayı şimdi göstermeyeyim. Böcek çalışıyor orada. Evet, sol tarafta salonu gördük. Salonun karşısında banyomuz var. Şöyle. Tabii daha eksikler var. Biz yerleştik, oturuyoruz yani oturulacak durumda ama epey bir eksikler var. Yapılacak bayağı bir şeyler var daha. Şöyle örneğin şu fırçaların falan kovanın olduğu yere şöyle bu klozete kadar duşakabin gelecek. Duşakabinimiz henüz yapılmadı. Şöyle banyomuzda bu şekilde oldu. Bu arada tesisatçılarla da çok sıkıntı yaşadık. Yani makinamın banyoda olacağını bildikleri halde defalarca söyledim. Prizi şuraya yapmışlar. Tamam, şuradaki priz tıraş falan için, hani o makinalar için gerekli ama dolap altına veya şu duvarın arkasına bir priz şarttı, yapılması gerekiyordu. Şimdi ben makinanın fişini buraya takıyorum. Böyle kötü bir görüntü oluyor. Onu artık daha sonra halletmeye çalışacağız. Yani ev yaptırmak gerçekten zahmetli bir iş. Böyle her şeyle ilgilenmek gerekiyor. Sürekli her şeyini koşturmak gerekiyor. Yoksa çok sıkıntılı şeyler ortaya çıkabiliyor. Burası da çocukların odası. Azra, ne yapıyorsun? Ne yaptın? Ablanın dolabını karıştırma. Şu şekilde Azra'nın yatağı. Bu da Arya'nın yatağı. Şu şekilde şu dolabı kapatayım, öyle göstereyim. Şu şekilde çocukların odası oldu. Buraya da çalışma masası, kitaplık falan düşünüyoruz. Daha eklenecek olan şeyler var. Bu arada bu koridorun bu arka kısmını biz böyle boş bıraktık. Çünkü çatımızı yüksek yaptık. İleride buraya ya merdiven yapacağız. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdilik yüklük yapmayı düşünüyoruz buraya. Şuradan itibaren şöyle kapatmayı düşünüyoruz. Şuradan şöyle dolap düşünüyoruz. Arka tarafa ıvır zıvır mesela şimdi göstereyim. Şu ben yatak yorganları şurada köşede istifledim ama normalde onların yeri burası olacak. Burada onlar için çok güzel bir yer var yani.
Evet annem. Tamam annem. Oyna sen onunla, tamam mı? Yani ıvır zıvırlar için çok güzel bir alan.
Anne, anne, bitti.
Tamam. Hayır hayır, oraya girme. Çık oradan. Çık oradan kızım, çıkar mısın? Çık lütfen. Tamam, kapatalım burayı. Burayı yüklük olarak kullanacağız. Yatak, yorganlar, ne bileyim ütü, ütü masası, şu şekilde işte makinaları koyacağımız valizleri. Şu mesela, şu görüntüyü de sevmiyorum. Şimdilik şöyle koyduk biz ama bu işte fazla valizler ne varsa o yüklüğe koyacağız. Bu arada böyle yatak odasına da <laughs> girmiş bulundum. Burası da bizim yatak odamız. Şu şekilde. Şöyle şunları şuradan kaldıracağız. Yüklüğe gidecek onlar yüklük yapılınca. Oraya da bir makyaj masası. Şu yatak yorganlarının olduğu yere de bir makyaj masası. Burada da böyle dolabımız. Bu şekilde tatlış bir ev oldu. Ben şimdi evi son kez tur atacağım ve tur atarken de fiyatları söyleyeceğim. Temel ve duvar işçilik 56.000. Hafriyat 13.000. Bu temele dökülen hafriyat 13.000. Çimento, kum, pirket bunların hepsi 100.000. Kalıpçı, işçilik 60.000. Hazır beton 90.000. Demir 57.000. Sıva işçiliği 65.000. Ne oldu kızım? Geliyorum. Nalbur malzemeleri 45.000. Bunun içerisinde boya, prizler, bu doğalgaz tesisat döşemeleri, bütün tesisat boruları hepsi bunun içinde zaten nalburdan alınan eşyalar. Tesisat işçiliği 26.000. Su elektrik tesisatı. Boya 10.000, boya işçiliği. Şurada kapı takılırken kırılmalar oldu. Onlara da daha sonra alçı yapacağız. Boya 10.000 dedim. Çatı 100.000. Ama biz çatıyı yüksek yaptık. Onu da birazdan göstereceğim. İki katlı, hani daha sonra bunu iki kata çevirmek için yüksek yaptık. Çatı 100.000 dedim. Kapı, pencere, mermer, bir de bu pencere aralarına konan mermerler. Bunlar da 71.000 tuttu. Şöyle en son hepsini hesaplayacağım.
Parke 37.000. Parkelerimiz de. Tamam dur, çıkaralım onları. Çıkaralım. Ayağını acıtır, tamam mı? Çıkar. Tamam. Ama bağırma bağırma. Sen gel oyuncaklarla oyna. Evet, parkemiz şu şekilde 37.000. Banyo fayans 30.000. Mutfak, dolap, mermer, ara fayans 45.000. Şöyle banyo fayansını göstereyim. Şöyle. Banyo fayans 30.000 komple. Mutfak dolabı, tezgah mermeri, ara fayansı. Bunlar da 45.000. İşçilerin işte öğle yemekleri vesaire, diğer giderler de bir 20.000 falan en az olarak söylüyorum. Bu şekilde bir maliyeti oldu bu evin. Bu arada ev net 110 metrekare. Net kullanım alanı 110 metrekare bu şekilde. Şimdi bahçeyi de göstereceğim. Şöyle evin dış görünüşüyle birlikte bahçeyi de. Azra, terliklerimi ne yaptın? Evet arkadaşlar, evin dış görünüşü de bu şekilde. Çatıyı yüksek tuttuk. Biz dediğim gibi üst kata da bir ev yaparız falan düşüncesiyle şimdilik bekletiyoruz onu. Bu sebeple yüksek yaptık. Şöyle daha inşaattan kalan kumlar, ondan sonra ortalığın halini görüyorsunuz zaten. Bunları bu şekilde göstermek istemezdim ama <laughs> gerçekler bunlar. Şuraya yürüyüş yolu yapmak istiyoruz. Bahçenin geri kalanını güzel şekilde çimlendirmek istiyoruz. Daha sonrasında şu çardakta yine inşaattan kalan fazla malzemeler, çimentolar, yan tarafta pirketler falan var. Bunlardan bir güzel kurtulduktan sonra bahçeyi de adam edeceğiz inşallah. Şu çardağa da güzel şeyler düşünüyorum. İlk önce bir boyatıp güzelce temizledikten sonra oraya güzel bir bahçe oturma grubu, güzel planlarım. Şu yukarıya böyle şeyler oluyor ya, sarkı tatil beldelerinde olan o şeylerin adını bilmiyorum işte, her neyse. Fotoğrafını görsem koyacağım videoya. Etrafını onlarla sarmak istiyorum. Bu şekilde bahçemizde zaten yeterince ağaçlarımız var. Onlar çok güzel. Daha sonrasında şu ön tarafa, penceremin olduğu kısma çiçeklendirme falan yapacağız. Böyle bahçeyi de güzelce peyzajını hallettikten sonra artık oh be diyeceğiz yani. Azra kuma girme. Bu kum başıma bela olmuş. Kızım ne zaman dışarı girse buraya giriyor ve kendini mahvediyor. Banyoda bitiriyoruz günü. Bu şekilde arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa alta yorumlara yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay yap.